Oğlum adam böyle mi baş...
Ee, sizlerle ilk YouTube videomuzu çekiyoruz. Girdiğimizden bahsettik. <laughs> Görmedim ki onu ilk başta. Neler yapacağımızdan, neden YouTube'a <laughs> direkt ben Ruat diye mi bağladım?
<laughs> Kamerayı dövecek. Merhaba, ben Ruat.
Kısa bir e, baş... Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Serdar ya?
Kanka başladı ya.
Baş...
Merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Ruat.
Bugün sizlerle e, ilk YouTube videomuzu çekiyoruz. Kısa bir video olacak. Birazcık birazcık e, bilgi vereceğiz sizlere. Zaten yani sadece bir giriş videomuz olsun istedik. Böyle bir video çekelim dedik. Neden YouTube'a girdiğimizi, neler yapacağımızdan birazcık bahsedeceğiz kısaca. Neden YouTube'a girdik? E, Yapabileceğimizi düşündük. Yani zaten günlük hayatımızda da ya eğleniyoruz kendi çapımızda. Yani hayatımızın YouTube'a uygun olduğunu düşündük. Öyle canımız istedi. Hani hem kendimize eğlence olsun, hem tutarsa da tutmazsa da hani ileride kendimize anı olur. İzleriz, güleriz, eğleniriz. Böyle düşünüyoruz. Ee, umarım siz de beğenirsiniz. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Ee, biz Serdar'la çocukluk arkadaşıyız. Ee, on dokuz yıldır beraberiz. Doğma büyüme birlikteyiz. Zaten Serdar'la eğlenmeyi, gezmeyi seven insanlarız. Eğlenmeyi, gezmeyi sevdiğimiz için de bunları kendi, yani şu an bizi takip eden arkadaşlarımızla buluşturmak istedik. En kötü kendimize anı, anı olsun diye biz bu işe girdik aslında. Ee, biz farklı içerikli videolar çekmeyi düşünüyoruz. Serdar'la uzun yol planlarımız var. Bunları çekmeyi düşünüyoruz. Onun dışında kamp videoları çekmeyi düşünüyoruz. Farklı içerikli birçok video çekmeyi düşünüyoruz. Tabii biz bu işe girerken bize karşı gelen insanlar da olacaktır. Ya da bize işte YouTube'a mı girdin tarzı konuşmalar yapan insanlar da olacaktır.
Oldu da zaten.
Ama önemli olan zaten bizim arkamızda olan insanlar, bizi bilen, bizi tanıyan insanlar, kişiliğimizi, karakterimizi bilen insanlar. Biz eğlen, amacımız eğlenmek, yani eğlenmekten başka bir amacımız yok. Bir kitleye ulaşırsak da tabii bu bizim için çok iyi olur. E kısa vadede böyle bir şey olması hemen mümkün değil ama uzun vadede neden olmasın? Çünkü sonuçta yapacağımız videoların insanları eğlendireceğini düşünüyorum. Ondan ötürü de böyle bir işe girdik. Ha, olursa çok güzel olur. Olmazsa da dediğimiz gibi en azından aklımızda kalmaz. Yani gelecekte bir gün oturduğumuzda neden YouTube'a girmedik muhabbeti dönmez yani. Ondan ötürü biz YouTube'a girdik.
Yani zaten günlük hayatımızda yaptığımız şeyleri yapacağız.
Aynen.
Çoğunlukla yani çok değişen bir şey olmayacak.
Sen niye bu kadar ciddiye bağladın kameraya bu arada?
Sadece sadece bunu ne?
Konuş konuş. Sen niye ciddiye bağladın?
Diye mi bağladım?
<laughs> Kamerayı dövecekmiş gibi bakıyorsun.
<laughs> Yok kanka ben bilmiyorum, öyle denk gelmiş. İşte neyse yani günlük hayatımızdaki şeyleri çekeceğiz.
Ee?
Sadece farklı video çekmek olacak yani. Çok ağam şaham e, şeyler planlamıyoruz şu an için yani.
Ya kısa vadede hayır ama uzun vadede tutarsa neden olmasın?
Aynen.
Neden çekmeyelim?
Yani beğenirseniz, isterseniz yapılır ya.
Ya çekeriz. Ya biz çekeriz.
Para lazım.
Ya biz e, biz Ankara'da yaşıyoruz.
Para lazım.
Ee, hem Ankara içinde olsun dediğim gibi hem de Ankara dışında Ceyran'ın borcu, <laughs> suyun borcu. Ankara içinde, Ankara dışında e, videolar çekeceğiz. Bunun yanında bize destekçi olan arkadaşlarımız var. Anne seni çok seviyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs> Arkadaşlarımız var. Ee, ondan ötürü biz bu işe girdik. Dediğim gibi umarım siz de devamını istersiniz, beğenirsiniz. Bu ilk videomuz. Ee,
İkinci video ne olur o konu hakkında da bir fikrimiz yok şu an. Yani ne planlarsak ne yaparsak onu...
fikir çok ama ikinci video ne olacak onu tam olarak bilmiyoruz.
Ya aynen fikir çok.
Tabii bir hafta sonra tabii gelir. Yani bir, birkaç saate bile fikir oluşabilir. Ee, hatta belki izliyorken biz ikinci videoyu çekiyoruzdur.
Belki gider şimdi çekeriz birazdan. <laughs>
Bize destek olursanız e, çok seviniriz, çok mutlu oluruz. E, kanala abone olmayı ve like değil, beğenin ya.
Like atmayı unutmayın.
Like atmak.
Like kanka, like atsınlar, beğenmesinler.
Beğenin abi ya, aynı şey.
Hayır, like atacaklar, rahat.
Beğenmeyi unutmayın. Ee, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Goodbye.